Susuz tarım uzmanı Doktor Ece Aynur Onur, 2050 yılına kadar Burdur, Afyon ve Isparta'da yüzey sularının %40 oranında yok olmasının beklendiğini söyledi.
Kuraklıkla etkin mücadele için biz 7 yıldır Burdur'da susuz tarım yapıyoruz. 7 yıldır tarlada susuz yetişen gıda ve şifa bitkileri yetiştiriyoruz. 2 yıldır da susuz tarım eğitimleri veriyoruz. 2 yılda 145 vatandaşımızın yurt dışından ülkemize ve kentten ata topraklarına, köye dönerek susuz tarım yapmasına rehberlik, öncülük ettik.
Doktor Onur'a göre kuyuların kontrollü kullanılması, baraj ve kanalların göllere yönlendirilmesi, salma sulamaya son verilmesi ve damla sulamanın zorunlu hale gelmesi gerekiyor. Sanayide su geri dönüşümü ve yağmur hasadı sistemleri kurulmalı.
Kuraklıkla mücadele eylem planı kapsamında kuyular açılması yoluyla yeraltı ve fosil sularımızın tüketimini kısıtlamalıyız, sınırlandırmalıyız. Barajlar ve kanallar ile yönü değiştirilen akarsularımız var. Bu akarsularımız yeniden göllere yönlendirilmeli. Salma veya